Merhaba. Artık kral olan Charles, daha önce prens idi, ile ilgili sorunun cevabına yayının sonunda bakacağız. Ama önce bir genel değerlendirme yapalım. Bilindiği gibi geçtiğimiz günlerde Kraliçe Elizabeth'in vefatı ve yerine kral unvanıyla Prens Charles'ın geçmesi gözleri İngiltere'ye çevirdi. Bir zamanlar üzerinde güneş batmayan imparatorluk diye anılan Büyük Britanya, eski gücünü nispeten kaybetmiş olsa da hala son derece etkin. Kraliyet, ülkenin iç siyasetinde sembolik bir yere sahip olsa da dünyada yaygın İngiliz Milletler Topluluğu'na, Commonwealth, dahil ülkelerde hakim. Avustralya ve Yeni Zelanda gibi birçok ülkenin başında kraliyetin atadığı valiler var. Ve İngiliz etkisinin devam ettiği ülkelerde trafik de ters. Yani gidiş soldan, geliş sağdan. Kıbrıs dahil bunlara. Ve Kuzey Kıbrıs da dahil. Ve topluluğa bu tarz üye olan ülkelerin çoğunun kaynak ve gelirleri Londra'ya akıyor sürekli. Zaten bilindiği gibi İngiltere, emperyalist Avrupa sömürgeciliğinin başını çeken Osmanlı'nın çöküşünde ve İslam dünyasının parçalanmasında en çok payı olan bir devlet. Bugünkü Orta Doğu sınırları ve İsrail'in bir çıbanbaşı gibi Filistin'e yerleştirilmesi dessas İngiliz siyasetinin doğurduğu sonuçlardan. on dokuzuncu yüzyılın sonunda parlamentosuna yapılan bir konuşmada Kur'an Müslümanların elinde olduğu sürece onlara hakim olamayız, ya bu kitabı ortadan kaldırmalı veya Müslümanları ondan soğutmalıyız mesajının verildiği adres de yine bu ülkenin başkentiydi. İngiliz Sömürgeler Bakanlığı konuşmasında geçiyordu bu ifadeler. Osmanlı'nın idam fermanı olan Sevr'de de, Lozan'daki gizli pazarlıklarda da aynı İngiliz siyasetinin öne çıkan rolü biliniyor, belgelerle sabit. Birinci Dünya Savaşı yıllarında geçemediği Çanakkale'yi daha sonra geçerek İstanbul'u işgal edip boğazına basan da yine İngiltere. Ve o vaziyette kendisine bağlı olan Anglikan Kilisesi Başpapazına sordurduğu meşiyata sorularla İslam'ı güya aşağılamaya çalışan da aynı devlet. İşte bütün bunlara karşı Kur'an'ın sönmez ve söndürülemez bir manevi güneş olduğunu dünyaya göstereceğim ve ispat edeceğim diyen ve Risale-i Nur'la bunu başaran bir Bediüzzaman var. Aynı Said Nursi İngiliz işgaline karşı Futuhat Sitte'yi kaleme alıp neşretti işgal döneminde ve bizzat dağıttı. Propagandalarını boşa çıkarıp tuzaklarını bozduğu işgalciye ve maşalarına tükürün ehli zulmün merhametsiz yüzüne diye haykırdı.
Kelle koltukta, hakkında görüldüğü yerde vurulsun emri çıkarıldı vesaire. Kur'an'ı imha etme veya gözden düşürme planlarını da eserleriyle akamete uğrattı. Ve son derece ağır ve zor şartlarda tek başına başlattığı hizmet, bütün engelleri aşarak ilahi bir tavzif ve inayetle muvaffak olduktan sonra diğer dünya güçleri gibi İngiltere'ye de Bediüzzaman sağduyu ve vicdan eksenli çağrılar yaptı. Kur'an, Müslümanlar ve İslam aleyhindeki dehşetli taarruzlarına çok kesin ve kararlı mücadelesiyle mukabele ettiği İngiliz siyasetleri püskürtüldükten sonraki süreçte Bediüzzaman o adresteki müspet değişim işaretlerini yakın takibe aldı ve yansıttı. Diğer dünya güçlerinden Rusya için, Rus da dinsiz kalamaz, geri dönüp Hristiyan da olamaz, ya Kur'an'la musalaha veya tabi olur dediği gibi ve keza Amerika için din lehinde çalışan muazzam devlet ifadesini kullandığı gibi. Bir Emirdağ mektubunda İngiliz devletinin payitahtında, yani başkentinde, hatipleri kürsülerinde artık İngiltere'nin İslamiyet'i kabul etmesi lazımdır diye bağırdıklarının belirtilmesi ve Leyle-i Kadir'de Kadir Gecesi'nde ihtar edilen bir mesele-i mühimme bahsinde İngiltere'nin Kur'an'ın kabulüne çalışan meşhur hatipleri ifadesi bunların İngiltere'ye ilişkin örneklerinden. İngiliz yazar Bernard Shaw'un on dokuzuncu mektubun son kısmında aktarılan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam insaniyetin halaskarıdır, kurtarıcısıdır beyanı da. Yine bir Emirdağ mektubundaki eski zamanda İngiliz, Fransız, Amerika siyasetleri ve menfaatleri İttihad-ı İslam'a muarız olmakla mani olurdular. İngiliz, Fransız, Amerika. Şimdi siyaset ve menfaatleri buna muarız değil, bilakis muhtaçtırlar. İslam birliğine. Engel oluyorlardı daha evvel siyasetleri ve menfaatleri gereğince ama artık buna karşı değil, bilakis ihtiyaçları var. Çünkü zındıka, dinsizlik onları da tehdit ediyor ve buna karşı Müslümanların birlik içinde olması onların da aslında menfaatine. Bunu artık gördüler diyor ve buna ihtiyaçları var. Lahikalarda isim verilmeden İngiltere'ye ifsat ve fitne siyasetlerinden vazgeçip İslam'la ve Müslümanlarla barışık bir çizgiye yönelmesi tavsiyesinin yapıldığı mektuplar da var. bin dokuz yüz kırk altıda C H P Genel Sekreteri Hilmi Uran'a hitaben yazılan mektupta da bu manada tavsiyeler var.
Tabii şunu da ifade etmek lazım. Avrupa ikidir diyor Üstad Avrupa tahlilinde ve bu ikili tasnifin yansımaları İngiltere'de de söz konusu, Amerika'da da geçerli, diğer Batı ülkelerinde, Avrupa ülkelerinde de. Bir müsbet İngiltere var, bu manalara karşılık gelen. Diğer tarafta da eski ifsat ve fitne siyasetlerini ısrarla devam ettirmek isteyen bozuk İngiltere var. Ve bunlar kendi içerisinde de kıyasıya bir mücadele içinde. Şimdi gelelim Charles'a. İngiltere'nin yeni kralı Charles için daha prenslik döneminde yıllar önce Müslüman olduğu şayası çıkmıştı. Hatta merhum Şeyh Nazım Kıbrisi ondan Hüseyin Charles diye bahsetmişti. Ve Charles yine prensliğinde yıllar önce Oxford İslami Çalışmalar Merkezi'nde yaptığı bir saatlik konuşmada Kur'an'ın insan ve tabiatı birbirinden ayırmadığını ifade ederek tabiatı yok etmek bütün dinlere aykırı. Ancak İslami prensipler buna özellikle karşı. Dünyayı kurtarmak için İslam'ın izinden gidin ifadelerini kullanmıştı. Bu tür haberleri İngiliz siyasetlerini Müslümanlara şirin gösterme taktiğinin örnekleri olarak yorumlayanlar da var. Ki tarih boyunca yaşananlara bakınca haksız da sayılmazlar pek. Ama yine de ihtiyatlı, temkinli bir iyimserlikle müsbete yormanın da bir mahsuru olmasa gerek. Said Nursi'nin çizmiş olduğu çerçevede ve işaretlerini göstermiş olduğu çerçevede. Temennimiz İngiltere'nin de bu çizgiye yönelmesi, müsbet İngiltere'nin ağır basması ve İslam'la kavgalı fitne ve ifsat siyasetlerini bırakarak İslam'la barışık, Müslümanlarla barışık, samimi bir siyasete yönelmesi diyerek yayınımızı tamamlayalım. Yorumlarınızı alttaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Özel sorularınız olursa sosyal medya hesaplarımıza mesaj olarak gönderebilirsiniz. Tekrar buluşmak dileğiyle.